I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day.
Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber MSP'de arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün MSP'de bugün arkadaşlar ne yapıyoruz hiçbir fikrim yok. Bugün şey yapıyoruz. Bak şu an yine oruç kafamı vurdu arkadaşlar. Bu arada sesli falan videolar çekemiyorum artık, yani sesli çekiyorum ama enerjik olamıyorum, kusura bakmayın. Oruçlu olduğum için arkadaşlar. Yani sesli videolar o kadar fazla bağıramıyorum, yani enerjik değilim. Kusura bakmayın, fazla da konuşmak istemiyorum yani. Tamam. Arkadaşlar bugün sahildeki insanlara çıkma teklifi falan edeceğiz. Bakalım yani kabul edecekler mi falan. Yani öyle bir video çekmek istedim. Video fikri sabah 9'dan beri video fikri düşünüyorum. Ve saat şu an 4, yani 7-8 saattir video fikri düşünüyorum. Hiçbir şey gelmedi ve eski videolarıma baktım. Eski videolarımın aynılarını tekrar etmek zorunda kaldım. Yani tekrar değil de biraz değiştirilmiş versiyonunu çekiyorum. Bu benim aslında abi 29 Nisan kombinim, fakat ben tabi bunu giymeyeceğim arkadaşlar. Biraz yakışıklı bir şey yapacağım. Çünkü sahildeki kızlar da bir insan arkadaşlar, yani bu tipe düşmezler diye umuyorum. Umuyorum. Tamam. Hemen arkadaşlar herhangi bir kombinime geçeceğim. Çünkü dediğim gibi yani bu kombine düşmezler diye düşünüyorum. Şuna bak. Bu 29 Nisan kombini, yani hacker gecesi kombinim. Hacker diye bir şey yok arkadaşlar ama olsun yani hacker diye bir şey var ama Türkiye'de falan yani bulamazsınız. Yani o yüzden tamam, biraz da şimdi makyajımı değiştireceğim. Animasyon falan tırışık de olabilir arkadaşlar. Hemen değiştireceğim. Sonra tabii yine bu ben yine bu şeyi diğer tipime falan geçeceğim. Yine eski look'uma falan geçeceğim. Oha lan, gözüme bak. Benim böyle bir şeyimin olduğundan hiç haberim yoktu arkadaşlar. Neyse, güzel oldu bilmem. Oha lan, gözüm yok. Arkadaşlar what the fuck is that? Şu an neyse körüz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Sohbete tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar sahil ve kafeye falan gideceğim. Noob'lara çıkma teklif edeceğim. Bakalım kabul edecekler mi? Bir noob hesaptan yazacağım şimdi, bir saniye. Evet arkadaşlar, bir de fake bir hesap oluşturacağım. Yani bir bakacağım zengin bir erkeğe mi düşecekler yoksa fakir bir erkeğe mi düşecekler. Ruski Ahmet yaptım arkadaşlar ismini. Parolosunda kafadan bir şey koydum. Büyük ihtimal bu videodan sonra hesap çalınabilir. Yani bu hesaba sakın mesaj atmayın. Ruski Ahmet ismi. Yani mesaj atarsanız sizin hesabınızı çalar. Ay Mert abi falan deyip şifrenizi vermeyin arkadaşlar. Yani kafadan şifre attım. Büyük ihtimal tahmin eden bulur abi. Evet şimdi arkadaşlar bu hesaplarla aynı kızı tavlamaya çalışacağım. Yani aynı şey yapacağım. Şimdi bir adet bir sahil odasına girelim arkadaşlar. Bir adet bak görüyorsunuz mu? O kadar kafam büyük ki şu an kazanma yazısının üstüne, hani durumumun üstüne çıkmış arkadaşlar. Neyse bu hiçbir şey değiştirmez. Hemen bir odaya girdik arkadaşlar. Birinin ismine bakacağım. Bir noob hesaptan yazacağım. Bir de Professional Esport hesabından yazacağım. Tabi bunlar benim arkadaşlarım galiba. Blue. Evet bunlar benim arkadaşlarım arkadaşlar. VIP'nin ne işi var sahilde değil mi arkadaşlar? Hemen değiştirelim. Umarım odama gelmezler arkadaşlar. Odama geliyorlar. Çok sinirlerim bozuldu. Şu an video çekemiyorum bak. Aşırı sinirlerim bozulmuş bulunmakta.
Şu an Mert abi falan diyorlar. Hemen arkadaşlar Gupse 5, tamam, Gupse 5 bizim Gupse 5, unutmuyoruz hemen arkadaşlar. Zengin hesabımızdan mesaj atıyoruz. Gupse 5. Evet, mesaj atacağım arkadaşlar. Bir de bu hesaptan atacağım. Bakalım hangisine düşecek. Sosyal deney abi, evet. Zengin mi seviyorlar, fakir mi seviyorlar arkadaşlar, onu görmüş bulunmakta olacağız. Hemen mesaj imza veriyor. İmza verir misiniz? Hemen yazalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an iki hesaptan da selam yazdım. Büyük ihtimal buna hemen cevap verecek. Buna da verecek. Vermeyebilir de, AFK da olabilir arkadaşlar. Yani bunun hakkında hiç fikrim yok. Neyse, şimdi birazdan görürüz. Hemen bunu ben şuraya alıyorum arkadaşlar. Bu burada kalsın. Bu arada eski tipim hala profilimdeki resim olarak gözüküyor. Hemen sahile gireceğim. Başkalarını da tavlayacağız. Arkadaşlar Gupse kimseye cevap vermedi. İki hesabıma da cevap vermedi. Cidden çok üzdü. O yüzden başkasını tavlamaya çalışacağım. Ben bilmem ne, onu tavlayacağız arkadaşlar şimdi. Hemen arkadaşlar selam yazıyoruz. Vheyin. Bir dakika. Vheyin 1911. Evet, Gupse 5 cevap verdi arkadaşlar. Sevgilin var mı diyelim arkadaşlar. Hemen buna da mesaj atacağım. Gupse, oha, Gupse fakir seviyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayırt etmedi. Gupse gerçek kişi Gupse abi var. Niye var? <laughs> Niye var diye sordum. Selam yazalım arkadaşlar hemen. İki hesaptan da yazmış olayım. Ve yine de yazdık. Evet, Gupse buna cevap vermiyor da buna varıyor ve sevgilisi varmış, neden olmasın? Ayrıl benle ol. Çok yakışırız senle biz. Beni gördün mü hiç salak salak konuşmaya. Aga ne, sen nasıl bir kralsın bak. Arkadaşlar Gupse bu hesabı vermiyor, buna veriyor. Ne kadar salak salak konuşma. Olsun, görmeme gerek yok. Ben senin iç güzelliğin için seviyorum. Dış, bir dakika hemen yazacağız. Dış görünüşün için görünüşün için sevmiyorum. Seni sen olduğun için seviyorum diyelim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, şu an ben Gupse ile işi ilerletiyorum. Sen beni nereden tanıyorsun? Ben senin gizli hayranınım. Bu benim başka hesabım. Seni uzun zamandır takip ediyorum ve hoşlanıyorum. Fakat söyleyemedim sana bunu. Evet, hemen yazalım arkadaşlar. Gupse VIP hesabıma cevap vermedi çünkü arkadaşlar gerçek real love arkadaşlar. BTS Real Love şarkısı gelsin benden Gupse'ye. Evet arkadaşlar, bunları ben silmek zorunda değilim. Bakın arkadaşlar, size diyorum ki lütfen girdiğim odalara girmeyin. Arkadaşlıktan silmek istemiyorum. Anladınız mı arkadaşlar? Yani arkadaşlıktan silmek istemiyorum. Bu yüzden lütfen girdiğim odalara girmezseniz sevinirim. Çünkü arkadaşlar her gittiğim odaya geliyorlar. Abi ben ne yapayım ya? Şimdi silsem yeridir ama silmiyorum.
Evet arkadaşlar, beyaz güzel bir dakika, bu kız bana ne dedi? Evet abi, neden benim bu hesabıma cevap Mertlendiğine vermiyorlar, buna veriyorlar lan. Selam, nasılsın? Senin gerçek hesabının ismine gerçekten hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Orada mısın? Evet buradayım. Senden hoşlanıyorum. Yazalım arkadaşlar. Bir de şöyle hemen hoşlanma emojisi atalım birader. Şöyle hemen şunu atalım arkadaşlar. Tipine bakalım bir, erkek arkadaşı yok. Yalancı lan bu. Şu an gerçekten mi dedi? Evet cidden. Senin yaşın kaçtı? Diyelim arkadaşlar. Şimdi 10 yaşındaysa arkadaşlar firar etmek zorunda kalacağız. 7 yaş büyük olmuş olurum eğer 10 yaşındaysa arkadaşlar. O yüzden hemen engellemek <laughs> zorunda kalırım. FBI yapındı. Önce sen benim soruma ver. Biz seninle hangi hesaptan tanıştık? Söyleyemem. Cidden. Senden hoşlanıyorum ben. Ben. Nasılsın dedik. Bu da arkadaşlar egoist çıktı, cevap vermiyor ya. Kaç levelsin lan? 6 levelsin. Niye cevap vermiyorsun oğlum? Kanki arıyorum, kankam olur musun? Ben olurum kardeşim, cevap verirsen. Evet, Wayne buna hemen mesaj attı. Selam. Nasılsın yazalım. Buna bakalım Mertlendiğine arkadaşlar iyi davranacak mı? Evet arkadaşlar, Wayne hain çıktı. Wayne bu hesabıma cevap vermezken buna cevap veriyor. İyiyim sen. İyi sevgilin var mı diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Wayne böyle. Wayne ayıp ettin ya. Şu an ben Gupse'yi de tavlamış bulunmaktayım. Arkadaşlar MSP'de sevgilim yok diye ağlayanlar var. Gördüğünüz gibi biz 2 saniyede yaptık arkadaşlar. Taktikler böyle beyler. Beni izleyeceksiniz abi. Gördün mü bak nasıl hemen düşürdük arkadaşlar. Buna cevap vermiyor, buna veriyor. İyi sevgilin var mı? Yaşın kaç diyelim arkadaşlar. Yaş yazılıyor mu? Yaş. Evet arkadaşlar, oğlum benim ismim de bir hesapta. Senin diğer hesabının adı Mert'in falan mı demiş. 16. Oha nasıl 16 lan, benim de. Benim de 16. 16. IG var mı? O arkadaşlar valla yemin ediyorum tam üstüne denk geldi valla Instagram. Tam üstüne geldi arkadaşlar. İyi ki de bulmuşuz bunu. Evet arkadaşlar, Instagram var mı dedik, cevap vermeyecek. Verebilirdi arkadaşlar. Belki de Instagram'ını yazıyor. O yüzden ben size göstermeyeceğim. Ben tavladım arkadaşlar. Siz yararlanmayın. O aman doğru, senin ismin Mertcan. Söyleyemem ama senden hoşlanıyorum. Ne düşünüyorsun bunun hakkında? Evet arkadaşlar, kızın kalbini kırmak istemiyorum. İnşallah sana bir şey soracağım. Sorabilirsin. Galiba arkadaşlar ben bu hesabımdan mesaj attığım için bu hesabı anlamış olabilir. Ama Mertcan falan diyor. XX Mertcan falan diyor. Büyük ihtimal farklı bir Mertcan'ı da söylüyor olabilir.
Evet arkadaşlar, Wayne bu hesabı vermiyor, o da buna veriyor ve buna da artık cevap vermiyor. Instagram'ını istedik diye cevap vermiyor. Çünkü arkadaşlar dedi Allah belanı versin sapık, Instagram mı istiyorsun 2 dakikada dedi, daha tanışmadık dedi büyük ihtimal. Var. Verebilir misin? Oradan konuşalım. Buradan çok sansür var da. Sansür var da. Hiçbir şey yazılmıyor doğru düzgün. Evet arkadaşlar, hemen yazalım. Bu arada 16 ise var ya. <laughs> Ben nereliyim? İstanbul diyelim arkadaşlar. İnşallah tutar, Ankara'da olabilir. Bilmiyorum. En çok oturulan yer İstanbul. Yanlış dedi. Bilmiyorum ki zaten. Sana bir dakika hadi yaz. Sana bunu sormadım ben. Hiç. Neyse arkadaşlar, bu videonun devamını 1500 like'da çekeceğim. Buraya kadar devam ettim. Rus Kıyamet hesabından çalınmazsa tekrar devam edeceğim bu serinin devamı için. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay ve engel yedin.